Kahkaha atsan ha ha ha. Bir sağa bak.
Teşekkür ediyoruz. Güzel alkış gelsin. Hay maşallah. Poyraz.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Aşk şarabı içenler. Penceresi, aşk denince onun sesi, kulağında işitmesi, özü sözü bir bal prensesi. Kulağında işitmesi, özü sözü bir bal. Hazır mıyız millet, elleri göreyim. Canım karım, karım benim.
Allah!
Canım kocam, kocam benim. Fıstık kocam, kocam benim. Fıstıklarım, ballarım, kalite kokuyor her yer.
Yana!
Gel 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 gel.
Geri gel, geri gel. Volkan, sahneyi boşalttınız.
O da yansın, o da yansın. O da yansın.
Evet, Hıdırellez ateşimiz yandı. Alkış gelsin lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli başkanlarımıza, muhtarımıza bugünleri bizlere yaşattıkları için çok sağ olsunlar.
İyi ki bulmuşum seni.
Bırakmayacağım seni yavrum.
Bırakma zaten. Bırakırsan ceyranlar çarpsın seni.
Öyle deme hayatım.
Doğru söylüyorsun. Aşkım.
Canım.
Şuraya köşeye geçelim lütfen.
Geçelim.
Var mı öyle?
Ben de seni seviyorum.
Ben de seni.
Hayır.
Neredesin sen? Ahmet! Yazıklar olsun sana. Göreyim seni, önüme gel bakayım Ahmet. Ahmet! Aman neredesin? Lütfen Ahmet'i getirin buraya. Ahmet! Bu çocukla beni bıraktın mı? Yazıklarım olsun sana. Bu karı için mi beni yaptın? Bu, bu yosma için mi yaptın beni? Allah cezanı versin seni. Allah belanı versin seni inşallah. Yosmalar için bu çocuğunu güzelim çocuğunun bunun için bıraktın. Ha? Al bakayım şu çocuğunu. Bundan sonra benden hayır yok sana. Yazıklarım olsun sana.
Allah belanı vermesin seni.
Nereye geldin? Ne yaptın? Rezil ettin beni el aleme.
Belanı Belanı vermesin.
Nasıl rezil? Bu yosma için mi yaptın beni? Gel yazıklarım. Şimdi bu karı için mi yaptın beni? Allah belanı versin.
Bu ki.
Allah belanı.
Bu ay yıldızlı bayrağın altında güzel asarımızın ışıklandırılmış yeni hali daha bir güzel. Burada hep birlikte güzel bir geleneğimizi yaşatmanın mutluluğu içindeyiz. Evet, Hıdrellez nedir? Hıdrellez Hızır ile İlyas'ın bir araya geldiği gündür, gecedir. Hızır gibi yetişti derler. Dertleri, tasaları alır götürür. Bize umut verir, bize bereket getirir. Hıdrellez'de neler yaparız? Bugün bunu düşündüm. Hemen bir ateş yakarız, değil mi? Dileklerimizi kağıtlara çizeriz. Paralar bağlarız gül, gül ağaçlarına. Evdeki hububatın, bakliyatın ağzını açarız kavanozların ki bereket gelsin. Para keselerinin ağzını açarız. Bunların her birinin bir anlamı vardır. Çocukken zannederdik ki ateşin üstünden atlamak bir oyun. Ama dertleri, kederi geride bırakmak anlamına gelir. Yeni umutlu bir adım atmak anlamına gelir. Bu gelenekler, bu görenekler bizim için çok kıymetlidir. Ama en önemlisi buradaki bu birlikteliktir bizim için. İnşallah Hıdrellez hepimizin evine bereket, hanelerine sağlık, sıhhat getirsin. Hepimizin kalbine sevgi, hoşgörü getirsin. Çok teşekkür ediyorum. Bu gece hep birlikte eğlenelim, coşalım. Teşekkürler. Hıdrellezimiz kutlu olsun.
Hıdrellez bizim Anadolu kültürümüzün en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Gün dönümü, bahar, bahara geçiyoruz. Sadece tabii bahara geçmek değil, kardeşliğin, dostluğun, sevginin, aşkın, her şeyin günü olsun bugün. Hepimize Hıdrellez hayırlı uğurlu olsun.